Ayakta kalan son oyuncu.
What's wrong Reyna? Haklı.
Nerede bıraktım kalbimi bilmem.
Okay. Look at me, look at me. I'm gonna spray there. Everyone buy that gun, okay? Ready? Buy Bulldogs. Come on, come on, come on.
Taşıdım hammal gibi ben kalbimi bunca sene.
Bak hemen basalım. Hemen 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 hemen. Bekleme yapmadan zınk. Ama Vandal'la Phantom var değil mi? Doğru görüyorum ben. He var. Ama Spectre çıktı.
Nerede? Ah nerede? Vah nerede?
Ah, ah, ah.
Nereye de koydum kalbimi acaba?
Bu videomuzda tam olarak şu duvara bastığım spreyden hangi silah gelirse maçlar boyunca bununla oynayacağız. Tabi pistol round. Aha Şerif geldi lan. Helal lan. Tam da diyecektim ki pistol round'da eğer bir Judge, Vandal, Phantom gelirse işler değişebilir ama neyse ki Şerif geldi. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Yoru, can you
Oyunda böyle bir sprey varmış. Biz de dedik ki bu challenge'ı tamamlayalım. Size net info veriyorum ki o adam
Qu'est-ce que tu branles là comme caméra? C'est ça là que tu vas le
Spike'ın üzerinde. Bro, shut the fuck up! Okay, everyone buy this, okay? Look, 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 look. Buy this. Aa, Guardian alıyoruz. Arkadaşlar bu spreyin olduğu hesapta çok skin yok. O yüzden <laughs> kusura bakmayın.
Good job.
Bu sprey benim ana radyo olan hesabımda da yok bu arada. Nereden çıkıyor, nasıl bulunuyor bilmiyorum ama bundan bulmak lazım. Bu hoşuma gitti. Ara sıra fantezi olsun diye yapılır.
I think behind.
Gel gel. Okay. Look at me, look at me. I'm gonna spray there. Everyone buy that gun, okay? Ready? Buy Bulldogs. Oğlum Bulldog aldılar lan. Bu Heaven'ı inceden vurmamız lazım ya. Oğlum sen beni nasıl duyamadın lan?
Omen's low.
Saldıran başlangıcında düştü.
100.
Bu nerede? Where is Yoru?
Dolduruyorum.
Good job.
Thank you, thank you. Fake attı, uyanığa bak. Ben C'ye kurarım. Bu arada C'ye bombayı sadece kurmakta kalmaz.
I think he's garage.
Şuraya kurarsam her yere açık olacak. Her yere. Bak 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 bak. Buradan da City'ye dönerim. Bu tarz senaryolarda Spike'ı açığa kurarsanız her yerden görebilirsiniz. Sizin için bayağı güçlü bir durum. Benim nacizane tavsiyem şu an genellikle böyle pozisyon varsa ben gelince bayağı açığa kurun. Adam çünkü üç tarafa da dikkat etmek zorunda kalacak. Tabi geldiği yere etmez ama ben City'yi tutacağım.
Garage, garage.
Fake olabilir diye dikkat ediyorum biraz. Spike'a dokunmadı bile.
Wait for him.
Şşş.
Ah, nice.
Okay, let's follow the spray, okay? Ready? One, two, three. Hepsi nasıl dinliyor oğlum, kıyamam. Ah! Oh my god, we gonna play Sheriff. Hey, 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 no Vandal, only Sheriff. Drop it. Drop. Oğlum adamların komutanı gibiyim. Let's go see guys, let's go see. Aha birinci kill aldı. Helal lan Jett. He dead.
Yakıştı.
Hop hop hop, come here, come here, come here. Aa! <laughs> I flash, we go.
Oğlum nasıl vurdum lan ben bunu? Helal lan. O da ananı avradı. Backside, backside. Ya bunlar oyun bozanlık yaptı. Klasiği bıraktı ama ya. Bu arada bunu var ya aslında şey challenge olarak yapabiliriz biliyor musunuz? 5 Radiant vs atıyorum 5 bilmem ne ama Radiant'lar hangi silah gelirse onunla oynuyor. Come on, come on, come on, come on.
5-0.
Anasını satayım, maç boyunca pistolle oynadık. Şerif'le başladık. Klasik oynadık. Short oynadık. Frenzy geldi. Bitti zaten pistoller.
With me.
Yoru sürekli bir yerlerden çıkıyor ama sanırım bu sefer C'den ya da A'dan gelecek gibi hissediyorum ya. Buraya bir direkt peek atalım. Oğlum Frenzy'yle nasıl kill aldım bilmiyorum bu arada.
GG.
Lan burada bıçak da mı vardı? Arkadaşlar bu iş böyle olmaz. Çözüm bulmamız lazım. Nasıl mesela yani yapacağız bunu? Koşma sesinden ötürü biri bunu duyup belki gelesi tutar birinin böyle yalandan. Ah, ah, ah. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Bak bizim takım bana sövse haklıdır ya. Okay, look at wall, look at wall. We gonna buy this, okay? Aa, adamda da var lan. Baki, Baki. Ben adamınkini alacağım. Arkadaş adamda da varmış. Ama bize Phantom Vandal hakikaten gelmedi. Ne kadar garip bir durum. Ha, biri burada. Duyuyorum. Adamı sadece duymakla kalmadık. Birazcık pompalamış olabiliriz. Oğlum bu silah neymiş lan böyle? Buraya flash atayım da oraya baksın. Smoke'un içine bakmaz bence. Ama dışarı bana böyle geldi. La bela mı atacağım bununla? Bela vermemek için silah sevledi. Ben bulldog alacağım yine. Arkadaşlar ya bu ama bu ayıptır ya. Vallahi bu ayıptır ya. Marshall. Al. Özlemişim lan böyle minik challenge'lı videolar çekmeyi. Atıyorum bazen ilk şu X set ile oynama yapardık. Tüm silahlar şu olurdu, bu olurdu. Böyle bir ufak tefek challenge'lar olurdu. Bu biraz daha eğlenceli hani bir challenge. Biraz tatlı bir challenge. Çünkü ne geleceği belirsiz. Ne oluyor? Oy. Spreyler basılsın. Spectre. O Marshall'a tek atar bana şu anda. Artık atamaz. Gel gel Phoenix. Phoenix gel. Gel buraya. Nice guys. Arkadaşlar basıyorum. Bastım. Ares. Vandal'la Phantom'ın yüzünü göreceğiz mi acaba bu seride? Onu merak ediyorum. Aynen öyle abicim. Umarım canı çekebilmişimdir çünkü canı bayağı azalmıştı.
Spike A'da düştü.
Arkadaşlar Vandal Phantom ne olur gelsin artık ya. Baba hayır ya. Hayır ya. Oğlum neden gelmiyor? Diyorsunuz yani böyle yok bir şey istersen gerçekten olur falan filan. Al. Yaprak olur. Sabahtan beri ben Vandal Phantom falan istiyorum. Yok pozitif enerji, manifest 777 zartlar zurtlar, abuk subuk şeyler. Al. Al. Olmadığının tekrar ve tekrar kanıtı. <laughs> I can flash for you Sage. Flashing. Ha operatör. Baba oy bu slow bizi yakar. Two here maybe.
Spike B'de
Vandal Phantom gelince video biter. Güzel güzel. Vandal Phantom olmasa da en azından sevdiğimiz bir silah. Düzgün bir silah. Oynamak istiyorum canım. Oynayalım. Bunun üstünden çıkar çıkar. At oradan flash'ı at. Biliyorum sen de bunu istiyorsun. Dayanamıyorsun. Timing yakalayıp oradan zıplamak istiyorsun. Neyse buradan gelen kulağı vuralım.
Böcek.
Bak işte saygısız herif. Ulti basıyor bir de. Bak hemen basalım. Hemen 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 hemen. Bekleme yapmadan zınk. Ama Vandal'la Phantom var değil mi? Doğru görüyorum ben. He var. Ama Spectre çıktı. Round'u A'dan ilerleteceğim. Bizimkiler çünkü B'yi fakeliyor gibi. Bunlar B'yi fakelerken Gekko ulti. Gekko Spike plant Spike plant Spike. Yürü yürü yürü. Adamlar adam vurdu bir de. Ulti basayım ya.
Bah,
Naneyi yemediniz mi? Siz şimdi naneyi yemediniz mi siz? Bir. İki. Dur bakayım beni fark edecek mi?
et vous avez fait Rena? Lol.
<laughs> Fark etti.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>
Ah, Reyna Smart.
Tek tabanca.
Çek çek. Bu skin hissiyatı çok iyi ya. Asıl klasiğin tamam. Asıl klasik bizde ayrı yeri biliyorum. Hepimizde ayrı. Ama bunun da hissiyatı iyi yani.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Oğlum bela mı atıyorum lan? Can I get a nice? Basıyorum. Basıyorum. Bastım. Bu gece son, biraz sonra kapıdan son kez Vandal'la Phantom geçecek. A'ya mı geliyorlar? Kurt geliyor. Kurtu dodge'layıp flash pick'i de dodge'larsak bir tane kill'i yakalarız. Kendinize iyi bakın. Ben alacağımı aldım. Lurk mı atıyor? Arkamızdan gelen bir sinsi Chamber yakalanacak. CombatRy'ye Sage'i baitledik. Ama amacımız Shorty ile yakalamak. Unutmayın ki challenge bana kafayı yedirtti. Gel. Oğlum bu ne? Ghost. <laughs> Azıcık şey, ucundan çektim. Vallahi çok çekmedim.
Ne görecekler?
Oraya çıkarsak bizi delik deşik ederler. Şöyle bir fikrim var. Suya kaçalım. Mide dönsünler. Şu inceden bir tane daha ayıklayalım. It's B, it's B, go B, go B, it's B, it's B, it's B. Vent'e girdi. A'ya gelmezsin ya. Oğlum A'ya gelme lan. Aa, A'ya geliyor.
Son 10 saniye.
Aa, ciddiyle A'ya geldi. Bir de baktı bana. Bir de body'me tarıyor. Ne olur B'ye gelin. Gelin tarayacağım.
Geber.
Biri Heaven'da, biri B main'de. Şimdi biri beni yakalayacak. O kadar kötü bir yerde kaldım ki birini hızlı bir şekilde vurmamız lazım. İkiler.
Şimdi çürü. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Oğlum nasıl ölmedi lan o?
Ne görecekler ki?
<laughs> Bakın şimdi. Burada basacağım ya, vandal falan gelecek. Operatör geldi. Hakkım bence. Bence hakkım. Spreyle aldım sonuçta. Tabii. Ay, buradan çıkmak zorundalar bu arada. Duvarı çok kötü açmış. Niye böyle bir duvar açmış <laughs> acaba? Bunlar spike alıp gidecek operatörün diye. Koşa koşa dönüyorlar. Valorant'ta asla yapmamanız gereken şeylerden bir tanesi de bu. Rotasyonu koşarak vermemek. Aksi takdirde bunu duyan oyuncu böyle arkadan shift'le gelir. Sonra sizi çok güzel bir timingle yakalar. Haberiniz olsun. Daha kurt açıyor bu arada. Andı ki.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Spike da bende. Bitti round.
Spike A'da düştü.
Clove'u oynatmış olabilir bu arada Evan'a. Ya da side'a, ona dikkat edin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet. Bastım. Vandal Phantom. Bastım spreyi. Aa, oğlum video biter. Vandal da bulacağım, öyle bitecek video. Dur. Vandal da bulmam lazım arkadaşlar. Durun, böyle olmaz. Bir dakika bir dakika. Sanırım kaçabildim ya. Ha, götü kurtardık gibi görünüyor.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Oğlum bunlar gidecek oraya. Nerede bu? Do we have info?
Close.
Vandal gelirse video biter.
Bu işi çabuk bitirelim. Şimdi eğlenme sırası bende.
Oğlum adam burayı kapattı diyecektim. Mermim bitti benim de. Aa, burada gap var lan. Dur dur dur. Bak bu hiç fark etmezler beni burada.
Thank you guys. Well played.
Nane yedik. <laughs> Oğlum çok eğlendim ya ben bu challenge'da. Vallahi ben bu challenge'da acayip eğlendim ya. Arkadaşlar bazen oyuna girince harbiden kendimi çok kaptırıyorum. O içimdeki çocuk ortaya çıkıyor. Garip garip hareketler görünüyor olabilir. Yanlış anlaşılmasın, operatör geldi. Yine maalesef bitiremedik. Vandal gelmediği için. Lan bunlar rampaya koşuyor bu el.
Reis öldü. Ultim hazır.
Sky was heaven.
Bir düşman kaldı. 4.
B'ye koşuyordu. Demek ki Sage B'ye gidiyor. Ya da Sage B'de. Bence ikisinin kafasında ortak plan B'ye gitmek vardı. Hiç çıt yok. Tek çıt ISO'dan geliyor. Arkadaşlar analiz işini lütfen azaltalım. Mümkünse analiz işini baya baya azaltalım. Ama B'ye koşuyordu takım arkadaşı. Madem sen B'ye koşuyorsun, bu niye A'ya geliyor? Merhabalar. Odin. Odin varmış. O sırada hala vandalı alamayan Combatry'nin garibanlık. Buraya girme konusunda emin değilim. İçerisinde bir adet shorty bizi bekliyor olabilir. Bucky. De bir seçenek. Tabii ki.
Spike B'de düştü. Spike ben.
<laughs> Basış. Phantom. Oğlum dur bir Vandal artık gel bir ya. O arkadaşlar vallahi gelmiyor ya. Ya seni mi çağırdım ben? Vandal mısın sen?
2,000 years later.